Merhabalar, ismim Zeki Karakaya. İç hastalıkları uzman doktor olarak Özel Batı Tıp Merkezi'nde göreve başlamış bulunmaktayım. İç hastalıkları hangi hastalıklara bakar diye sorduğunuzu duyar gibiyim. İç organlarımızın yapısı, fonksiyonları, hastalıkları ve bunların tedavisiyle ilgilenen bir tıp bilimidir. Hizmet verdiğimiz yaş grubu 17 yaş üstü olup oldukça geniş yelpazeli hasta gruplarına hitap etmekteyiz. Kısaca ana başlıklar halinde sınıflarsak, grip, nezle gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarından tutup, KOAH, astım, zatürre gibi alt solunum yolu enfeksiyonları ve hastalıklarını içeren, hipertansiyon, kalp ritim bozuklukları, kalp yetersizliği gibi yine bir dolaşım sistemini ilgilendiren hastalıklardan tutup, anemi, özellikle B12, demir eksikliği, folik asit eksikliği gibi anemi çeşitlerini de içeren bir hastalık yelpazesi de içermektedir. Bunun dışında diyabet olarak bildiğimiz şeker hastalığı, hipertiroidi, hipotiroidi, guatr gibi bir takım hormonal hastalıklarda yine iç hastalıkları bünyesinde, yelpazesi içerisinde bulunmaktadır. Eklem ağrıları, çeşitli romatizmal hastalıklar, kan yağları yüksekliği, kolesterol yüksekliği yine bizim ilgi alanımızda bulunan hastalık gruplarıdır. Peki bu hastalar hangi şikayetlerle polikliniğimize gelmeliler? Kısaca bundan bahsedersek. Ağız kuruluğu, kilo kaybı, anlamsız kilo kaybı, terleme, ishal, kusma, çarpıntı, nefes darlığı, öksürük şikayetleri olan bireyler polikliniğimize başvurduğu zaman laboratuvar incelemeleri, kan tetkikleri, idrar tetkikleri, gerektiğinde gaita analizi ve radyolojik incelemelerle ultrason, direkt grafi ve tomografi ile desteklenerekten hastalığın tanısı koyup bu yönde hastaya özel diyet programı ve tedavi programı sunmaktayız. Sizler de eğer bu tip sağlık şikayetleriniz var ise polikliniğimize beklemekteyiz. Sağlıklı günler dilerim.